Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün dungeon buldum. Dungeon'a gideceğim, şu an farklı bir save'deyim tabi. Bir de bu R yüz doksan altı. Şu muydu? Evet. Version yazınca gözüküyor. R yüz doksan altıda bu şekilde crafting table'ların sınıfı var. Mesela Flint sınıfında copper kazma yapmanı izin vermiyor oyun. Ta nereden görüyor lan bu? Neyse. İşte böyle bir save var benim. Bir süredir oynadığım. Şimdi biraz uyuyacağım. Gündüz olunca dungeon'a gideceğiz. Ya öylesine part olsun diye çektim bunu. Bir de R yüz doksan altıyı anlatacağım biraz size aynı zamanda. Yani arkadaşlar oynanış olarak ben bir fark göremedim. Ama şöyle bir şey var mesela, işlenmiş odunu, pardon. Kütük var mıydı la bende? Heh, kütük yok. Envanterde kütüğü işlenmiş odunu yapamıyorsun. Crafting table istiyor. Bak copper bu. Bu da flint. Bu en ilkel crafting table ve bunların sınıfının artması demek crafting'i daha hızlı yapıyor demek. Mesela copper, copper masasında demir kazma yapamıyorsun. Ama demir masasında, yani şu an benim kullandığım iron, demir. Bunda demir kazma yapabiliyorum ben. Bu arada bu U I'yi falan premiumsuz olmuyor diye biliyorum arkadaşlar. Bakacağım, skin falan premiumsuz olmuyor diye biliyorum MiTE'da maalesef. Şimdi bu çektiğim videodan sonra Better Than Wolves bölümü çekeceğim. Ondan sonra da MiTE indirme rehberi çekeceğim. Bir sıkıntı olmazsa. Premiumsuz olacak. Ama dediğim gibi premiumsuz da skininiz gözükmeyecek ve böyle yanda craftlar falan gözükmeyecek şekilde. Eğer bulursam bunları da premiumsuz gösteririm nasıl oluyor falan filan. Bu R yüz doksan altı son sürüm bu arada. on beş Ekim iki bin on yedide çıkmış. Daha da sürümü çıkmıyor nedense. Bir dakika lan, biraz daha ilerideymiş. Heh, şurada. Tamam. Bir de burada ravin var galiba, aynen. Copper mopper var mı lan burada? Biliyor musunuz? Hiçbir maden gözükmüyor aşağıda. Oğlum bu kadar yüksekte nasıl spawnlanıyor bu? Copper var. Evet. Göm. Ya da şöyle yapalım. Ulan çıkışı da yokmuş ki buranın. Şimdi benim o dungeon'a gideceğim ya. Envanter de olacak. Sonra dızlarım onları istediğim zaman. Çünkü bu dungeon envanterimi bayağı dolduracak. Tamam, şimdi buraya çıkmak için bir yol yapmalıyım. Şimdi bu yol nasıl olacak? Burası örümcek spawner'ı. Sesini duydunuz. Hmm, bak şimdi. Şurayı da kazıyım. Slab varmış.
Tamam, bu şekilde. Yol tamam. Evet. Zaten bu açıkmış. Dungeon'ı kırıyorum. Evet, gelemedi. Kırılacak az kaldı. Tamam, kırdık. Chest, copper coin, olta, altın at zırhı, barutlar ve müzik diski, cat. Tepede birçok lavuk var. O lavuklarla ilgilenmem gerekecek. Şunu da kır. Çık, inmiyor musunuz lan? Tam aşağıdayım işte, insenize amına koyayım. Bunlar niye böyle? Anlamadım. Her neyse. Rusted Iron Warhammer isim etiketi. Soğan. Soğan iyi isim etiketi ver. Bunu da alayım. Evet, bu kadar. Dızladık işte. Rusted Iron Warhammer iyi oldu. Kullanırız. Belki. Birkaç bir şey bırakayım. Dönüşte copper alayım. İşte MiTE R, R yüz doksan altı. Bu da bu şekilde. Copper var mı lan copper? Yok gibi. Tamam. Sandıkları sonra ceplerim şimdi. Dönüp o şeyi alayım. Copper'ı. Ananın farklı maden var la. Evet. Bir tane daha copper var. Çıkış hazır dursun. Kömür var. Buradan farklı bir yol varmış zaten. Evet, çıktık madenden. Şimdi eve dönüyoruz. Biz MiTE serisini biliyorsunuz ki R yüz doksan beşte çekiyoruz. Yani arada önemli bir fark yok işte. Bu crafting olayı farklı sadece. Ama oyuna biraz daha geç başlıyorsunuz çünkü yirmi yedi copper yerine otuz altı copper gerekiyor. Copper tool bench'lerin yapımını da göstereceğim şimdi. Eve gideyim bir. Bu arada sanırım dungeon'daki örümceklerin spawnlanmasını beklemem gerekiyordu. Şöyle bench, bakın görüyorsunuz. Tabi bunlar farklı küçük. Aralarında fark yok. Flint tool bench var. Bu şekilde yapılıyor. Oyunun başında bir tane daha flint'e ihtiyacınız var işlenmiş ürün yapabilmek için. İki flint istiyor oyun artık. Maalesef.
Keşke öyle olmasa ama yapacak bir şey yok. İşte Copper Tool Bench bu şekilde yapılıyor. Silver Tool Bench. Sadece ingot de- değişiyor diğerlerinde. Golden, demir. Bu neymiş lan? Ancient Metal, tamam. Mithril, Adamantium. Ve Obsidian var. Obsidian Tool Bench de varmış. Şey gibi sanırım bu. Flint'in biraz daha iyisi ama Copper'dan kötü. Öyle düşünüyorum. Olabilir. R yüz doksan altıda ben başka bir farklılık göremedim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.